Merhaba, bu akşam Tau filmini izledim Netflix'te. Bir gelecekte geçen bir bilim kurgu filmi. Bir kadın kaçırılıyor. O yüksek teknolojide çalışan bir mucit adam tarafından esir alınıyor. Ve o evin yapay zeka sistemi bu kadını evde tutan faktör. Ve bütün evin yapay zeka ile bütünleşmiş bir sistemi var. Bu yapay zekanın kendi robotu var. Bütün duvarları, her sensörleri, her şeyi bu yapay zeka kontrol ediyor. E, kadın da, kaçırılan kadın Julia da bir süre sonra bilgisayarın verdiği işleri yaparken bir yandan da yapay zekaya yeni bir şeyler öğretiyor. İnsanlığa dair, dış dünyaya dair. Orada film biraz daha böyle sıkıcılığından kurtuluyor. Yapay zeka ile insan arasında derin köprüler kurulması üzerine bir hikayeye dönüşüyor. Her filminde nasıl hatırlayacaksınız? Bu yapay zeka çok böyle orijinal konuşuyordu ve insanlıkla etkileşimle daha derin bir yere doğru gidiyordu. Burada da Gary Oldman gerçekten güzel seslendirmiş ve buradaki yapay zeka da böyle kendinin farkına vardıkça, insanın farkına vardıkça böyle hüzünlü şekilde biraz da bilinç geliştiriyor. Bilinç geliştirdikçe böyle enteresan şeyler oluyor. Neyse, anlatmayayım bütün filmi ama güzel. Ben yani biraz basit kaçmış ama yine de keyifle izlenebilecek bir yapay zeka filmi diyelim. Tau, Netflix'te. Teşekkürler.